Türkiye'de çekirdeksiz kuru üzüm üretiminin merkezi olan Manisa'daki yaklaşık bir milyon dekar alanda bağ bağlama işleri kadınlar tarafından yapılıyor. Bağ bozumunun ardından kış mevsiminde uykuya geçen bağlarda yeni sezon hazırlıkları kadınların bağ bağlama işlemiyle sürüyor. Saruhanlı Ziraat Odası Başkanı Aydoğan Okur, kadınların işinin ne kadar zor olduğunu anlattı.
dokuz ay sürecek olan meşakkatli bir çalışmanın ilk aşamaları olan bağ budama ve dolama sezonu ilçemizde başlamış bulunmaktadır. Bağcılık hakikaten zordur. Bağ budamasından, dolamasından, daha sonraki aşamalarda yaprak almasından, üzüm kesmesine kadar her aşamada bizim kadınlarımız bulunmaktadır. Kadınlarımız bizim için çok değerlidir.
Okur, kadınların sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde bile bağlarda çalıştığına dikkat çekti.
Bilindiği üzere sekiz Mart Kadınlar Günü'nde bazı kadınlar gün yaparken bizim kadınlarımız, çiftçi kadınları şu anda bağlarda, arazilerde kendi ailelerine bir nebze olsun geçim sağlayabilecek kadar yövmiye hesabı katkıda bulunmak istiyorlar. Ben de buradan onları tebrik ediyorum.
Sabah üzüm bağlarına giden kadınlar önceden budanmış asma çubuklarını bağlardaki tellere bağlıyor. Üzümün kalitesi ve rahat hasat edilmesi için yapılan bağ bağlama işlemi bölgede günlük doksan lira yevmiye ile çalışan kadınlar tarafından yapılıyor.
Sabah altıda kalkıyoruz. Saat yedide geliyoruz. Saat dörde kadarı. Oğlum okuyor. Oğluma destek için, evime destek için çalışıyoruz.
Kırağda, yağmurda, çamurda görüyorsunuz vaziyetimizi. Aldığımız bağlı, sattığımız ucuz. Kendi işimizi bitirdiğine mecbur eve katkı olsun. Çocuklara işe gidiyoruz.
Manisalı kadınların mesaisi üzüm bağlarıyla bitmiyor. Onların mesaisi eve gidince de sürüyor.
Hem ev işi bize ait hem de tarla işi, aynen böyle.
Buradan gidiyorsun, evde iş görüyorsun. Evde işini yapıyorsun, erkenden kalkıyorsun. Mesela ben dörtte kalkıyorum.
Manisalı kadınların emeğiyle üretilen yıllık ortalama üç yüz bin ton çekirdeksiz kuru üzüm, Türkiye üretiminin büyük bölümünü karşılıyor.
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.